Herkese yepyeni bir gezi önerisinden merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya Konyaaltı'ndaki Antalya Müzesi'ni geziyoruz. Sabah 8.30'dan akşam 8'e kadar açık ve içeriye müze kartla giriş yapabiliyorsunuz. İçeriye girer girmez sizi çok tatlı bir çocuk alanı bekliyor. Bu çocuk alanı fikrine gerçekten bayıldım. İçeride çocukların da dolaşabilmesi, güzel vakit geçirebilmesi için incelikle düşünülmüş bir mekan. Eşimle yaklaşık bir saatte gezebileceğimiz bir müze olduğunu düşünmüştük ama içerisi o kadar büyük ve o kadar büyüleyici ki yaklaşık 4 saatte gezdik. Müze içerisinde Antalya Finike, Karain Mağarası ve Aspendos gibi yerlerden taşınmış, aynı zamanda Antalya şehir merkezinde bulunmuş tarihi eserler, kullanılmış eşyalar ve heykeller var. O kadar güzel dizayn edilmiş, o kadar incelikle düşünülmüş ki her şey o tarihi dokunun içerisinde dalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. İçerisinde bir sürü heykel ve çok güzel lahitler var. Gerçekten gezmelere doyamıyorsunuz. Bir de diğer müzelerden farklı olarak heykellere direkt dokunabiliyorsunuz. Bu da ayrıca çok zevkli oluyor. O heykellere, o lahitlere dokunmak sizi o tarihlere götürüyor. Böyle uçup gidiyorsunuz adeta. Biz gerçekten 4 saatimizi değil 40 saatimizi bile ayırabilirdik. O kadar zevkle gezdik ki size anlatamam. Müze kartla giriş yapılabiliyor olması da ayrıca güzel bir şey. Ama bildiğim kadarıyla zaten çok da pahalı bir müze değil. Kesinlikle Antalya'da olanlar veya Antalya'da gezecek yer arayanlar, plan yapanlar mutlaka bir 4 saatlerini ayırsınlar. O tarihi dokuyu koklamak bile size o kadar iyi geliyor ve o kadar büyülüyor ki inanamazsınız. Gerçekten müzeyi her yönüyle inanılmaz beğendik. Sizlerin de bayılacağına eminim. Bu arada bu tarz videolarımı beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadardı. Mutlaka gezin görün diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.